İnsan gibi yalancı, insan gibi dolandırıcı bir mağlup görmedim. Yani insan adaletsizlik insanı bitirir. Yalancılık, dolandırıcı bir insan görmedim. Yani siz diyorsunuz ki bir insana güveniyorsunuz mesela. İnsan diyor. Mesela insan sevgilisini arar karşısına konuşur. Adam ne yapıyor? Ben bunu nasıl öldürürüm, bunu nasıl öldürürüm, nasıl keserim diye düşünüyor. Yani yalan, dolan var mı? Var. İnsan gibi mağlup görmedim. Hayatımda da hiç görmedim. Görmedim diyorum da gördüm. 2023'te bıçaklandım. Araya girdim. Gözümün önünde her şey oldu. Sessiz kalın dediler, kalmadım. Yapamazsınlar dediler, yaptım. Yani insan düşünüyor. Neden araya girdim diye düşünüyor ama girmek zorundasın. Senin yanında olmuş bir olay. Ayırmaya çalışıyorsun, azar işitiyorsun. Yani hep biz azar işitiyoruz. Yani ondan sonra ölümlü dünya, kalımlı dünya değil. Para da gelip geçici, her şey de gelip geçici. Önemli olan insanlık. Önemli olan insanlık. Yani insanlığı kalbimiz kötü olmasın. Cennette Allah alsın. Yani diyeceğim o ki yolumuz Allah yoludur. Ölümü de bilmek lazım. Görmek lazım. Bilmek lazım. Yani insan iki yüzlü insanlardan korkacaksın. Yalancı insanlardan da korkacaksın, kaçacaksın. Yani diyeceksin ki bu insanlar neden böyle? Zengin olmuşlar, adam olamamışlar. Fakiri, güçlüyü, fakiri ezmişler, güçlü olmuşlar. Yani diyeceğim o ki fazla güvenme, böyle oldu derler. Yani diyeceğim o ki kimse kimseye güvenmesin. İnsan o kadar kötü bir insan ki bütün suratlarından ne geçeceği, ne yapacağı belli olmuyor. Bazen diyorsun bu insanlar neden böyle diyorum. Ben de söylemedim. Bu kötü insanlar neden böyle? Neden kötülük yapıyorlar? Kötü kötüdür. İyi insan iyidir. Yani şimdi Her şey mafya dizisi, mafya, bilmem ne. O dizileri karıştırmayacağım. Dediğim gibi bizim kanallardan işimiz yok. Hayat garip ya. İnsanları daha da garip. Yani siz zannediyorsunuz ki bu insanlar neden böyle böyle yapıyor diyorsunuz da karşı tarafı anca okumuş adamlar bile küfür ediyor. Kız çocuklar hele. Ağza alamayacaklar küfürler ediyorlar. O kadar sinir ettiler ki beni. Engelledim. Hesaba girmedim. Bıktım sen de dedi. Ondan sonra küfür etti. Hesaba giren kendisi, suçlu olan yine biziz. Avrupa yakası gibi. Ne güzel memleket diyorum. Yani İsrail Gazze'ye savaş açtı. Şimdi Rusya Ukrayna yine savaşa girmişler. Yani bu savaşlar hiç bitmiyor maşallah. Bir dünyaya sığmamış bir dünya bak. Bir Türkiye'nin haline bak. Peş peşe zamlar geliyor maşallah. Dana etleri almış maliyetleri bayağı bir zam. 100 milyar, 150 milyar. Araba 3 milyon. Bir de enflasyon yok diyorlar yani. Enflasyon var. <laughs> Yani hani hayatta hiçbir şey olmayacak diyorlar ya. Terör bitiyor falan diyorlar da. Hiç de bittiğini görmedim. Bitmez de. Yani terör nereye bitecek ki? Ne yapacaklar yani? Terörü bitirmek için illa milan savaş uçakları mı gönderecekler? O bitse başta bir terör çıkar. Onu bitirsen başta bir terör çıkar. Hayatın gerçeği bu. Ne yapacaksın yani? İnsan gibi davranamıyorlar. Kanalları kapatmasını, Flash TV'yi değiştirmesine kızdım. Bir de rengini değiştirmiş. Yani bu kanallardan anlamaya çok keyif arıyorlar. Kanalları kapatıyorlar, açıyorlar. Sonra türkü kanalları yok. İzleyeceğimiz bir dizi yok. Gördüğünüz gibi vıttırık vıttırık diziler var. Kuruluş Osman'mış, yok Moğollarmış, yok bunlarmış, yok bunlarmış. Hepsi boş. Yani diyeceğim o ki insan gibi bir mağlup görmedim bu hayatta. İnsan iyi kötü insan olmalı. Düştüğü yerde kalkmasını bilen bir insan olmalı. Yani insan insan olmalı. Ama bu insanlığı insan yapan insanlık bitmiş durumda farkındaysanız. İnsan insan göremiyoruz artık.
İnsanlık yok. Adamlık yok. Artık bundan sonra kimse kimseyi dinlemeyecek. Ben de hariç. İnsanlar saygısızlık yapan insanlardan saygısız olacağım. Bana kötü davrananı ben de kötü davranırım arkadaş bundan sonra. Hep alttan alıyorsun, hep alttan alıyorsun da ezilen sen olursun. Ezdirmeyeceksiniz kendinizi ya. Ne ezdireceksin ki? Ne var ki neye ezdireceksin? Ezilme. Ezdirdiğin kadar ezilirsin, özürdüğün kadar özüreceksin. Çektiğin kadar çekeceksin. Adam diyor onu yapmış, bunu yapmış da bu onu yapmış da bu bunu bunu demiş de bu bunu demiş de kavga çıkmış da bilmem ne olmuş da. Ne bakın diye kavga çıkarıyorlar. Ne yaptın diye kavga çıkarıyorlar. Yani insan gibi bir mağlup görmedim bu hayatta. Kendini bir halt sanan, bırakız kendini iyi sanıyorum, ben bunu yaparım da bu iyiymiş de bu güzelmiş de bu iyiymiş de bu güzelmiş. Yalancı, dolancı, dalavere, uşkat, her şey var bunlarda ya. Bunlarda her şey var birader. Yok başıma bela alacakmışım. Ne alacağım ben başıma? Kanalları o zaman bütün kanalları kapatalım. Ne var? Canımız sıkılıyor. Televizyonu bile açmak istemiyoruz ya. Eskiden Keloğlan vardı. Her şey vardı ya. Şimdi bakıyorsun. Niye kanallar kapanmıyor? Niye açılmıyor? Ne biçim ülke ya? Yorganın anına döndük.